Merhaba değerli izleyicilerimiz, Eurostar ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz iş ve yaşam ekibi olarak Adıyaman merkezde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda yanımızda firmamızın kurucusu Ozan Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi elbette burada yaptığınız faaliyetlere değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın istiyorum. Kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ismim Ozan. Chip tuning işlemiyle uğraşıyoruz.
Hı.
Araç yazılım işi yapıyoruz. Hem araçların performansını yükseltiyoruz, hem yakıt tasarrufu sağlıyoruz.
Evet.
Araçta oluşan arızaları parça söküp takmadan daha az maliyet ile kodlamayla çözüyoruz.
Evet.
Araçların gizli özellikleri var. Onların gizli özelliklerini aktif ediyoruz.
Evet.
Olmayan özelliklerini devreye koyuyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde bir işleyişimiz var.
Harika. Peki kaç yıldır sektördesiniz?
Toplamda yedinci yılımız bu yıl.
Evet.
yedi yıldır bu sektördeyiz. Kendi firmamızı iki yıl oldu kuralı.
Evet.
Şu anda dosyaları kendimiz özel hazırlıyoruz her araca göre, müşterimizin isteğine göre. Daha öncesinden bayilik olduğu için dosyayı firma sahibine yollardık.
Hı hı.
O hazırlayıp bize atardı. Biz de yüklerdik araca. Ama şu anda kendi imkanlarımız sayesinde aracın dosyalarını kendimiz hazırlıyoruz. Bayilikler veriyoruz. Türkiye genelinde bayiliklerimiz de var. Şu anda toplamda bir on iki bayimiz var.
Çok güzel. Evet.
Bunu da yavaşça arttırmaya devam ediyoruz.
Harika. Peki hangi illerde bayiniz mevcut?
Şu anda ağırlıklı olarak bu Güneydoğu tarafında bayiliklerimiz var.
Hı hı.
Batı tarafına da yavaştan vermeye başladık bu son beş altı aydır. Ee, Antalya, İstanbul gibi yerlere de vermeye başladık.
Çok güzel.
Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz.
E, aynen.
Harika. Peki Ozan Bey biraz açalım. Tam olarak burada müşterilerinize neler sunuyorsunuz bir aktaralım.
Burada müşterilerimize, şimdi bizim yaptığımız işlem biraz risklidir.
Hı hı.
Yanlış kodlamalar, yanlış değerler verildiği zaman araca zarar verebiliyor.
Evet.
Çoğu firma var bu işi yapan. Hazır dosya kullanıyorlar. Ayarları yanlış yapıyorlar ve araç zarar görüyor.
Ne açıdan zarar görüyor peki?
Aracın motor mekanik kısmına bir zarar geliyor. Turbosu bozulabiliyor, motoru bozulabiliyor. Yakıtı fazla tüketebiliyor.
Evet.
Emisyon değeri artabiliyor yanlış değerlerde. Bizim burada sağladığımız en güzel imkan kendimiz hazırladığımız için dosyaları ve kullandığımız cihazlar lisanslı olduğu için, programlar özel lisanslı olduğu için araçlara hiçbir şekilde zarar gelmiyor.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ediyoruz.